Bugün gerçek Brawl Stars'ta kardeşimle kupa kasacağız.
Evet.
Al Ege bak.
Abim
Arkadaşlar size şimdi hesabımı göstereceğim. Bakın benim burada Mortis'im var. bin sekiz yaptım. bir K yani. Biraz zorlandım. Ne biraz, hatta çok zorlandım.
bir de Leon var, Leon.
Burada arkadaşlar Bibi'yi bir K yaptım. Kısaca hemen hesabı. Sonra arkadaşlar burada Edgar'ım da var bir K. Sonra Leon'u da bir K yaptım. Edgar en kolay yaptığım Edgar oldu. Bir önceki videoda söylediğim gibi bende bu Colt var. Şimdi Colt'u bir K'ya kasıyorum. Arkadaşlar sonra bende Amber var. Lumi var. Brawl Pass açmıştım o sezon. Direkt size gösteriyorum. Shelly zaten veriyor. Bunda bunu kostümü çıkardım. Stu'yu bugün aldım. Nita var sonra. Nani zaten vermişti kar küresi Nani falan. Sonra bu var. Sonra Daryl var. Yani olması gerekenler. kırk karakterim var toplamda. Sizinle beraber büyüyeceğiz zaten.
Dur şuradan bak. Ee, kaç karakterler varmış.
Bekle.
Şuradan kaç karakter
Arkadaşlar bunu da bugün çıkardım kostümünü.
ve arkadaş dur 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 şimdi gösterme.
Bunu önceki gün. Bu da Ash arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar şimdi biz e, ben
Gösterdim mi karakterlerimi?
e, evet e, arkadaşlar bende de bu var.
Şimdi arkadaşlar kasacağız.
Evet dur ben de karakter. İşte benim e, şeyim var işte Griffin var. Griffin kostüm yok. Ama fazla kastım. Bak abi dört yüz dört yüz yirmi bir kastım.
O zaman başlayalım hadi.
Bir de bu var işte Berry.
Onu ben çıkardım. Hadi bir tane seç.
Hayır Berry'i ben çıkardım.
Hadi. Tamam. Beri'yi ben çıkardım ya.
Ben ama kostümü ben çıkardım.
Ben basıp çıkardım.
Hatta ben satın aldım.
Tamam olabilir. Ben ona demiyorum. Arkadaşlar şimdi ben koltuğu beş yüz yapacağım.
Oğlum ben satın aldım.
Bu videoda altı yüze kadar kasacağız koltuğu değil mi Ego?
Evet.
Tabi Ego ölmezse.
Ölmez. Ama internet çekmez.
Beyler bir de benim Ayaz diye bir arkadaşım var. O da çok güzel oynuyor.
Evet biz bir kere söylemiştik, onunla oynamıştık Nulls Brawl Stars.
A- Ayaz'la video gelecek bu arada.
Ama geldi ki Nulls Brawl Stars ama.
Ha, oğlum ben YouTube'dan bahsediyorum. Ego kaç sen, Ego kaç sen, Ego kaç sen. Lan kaç kaç. Ha.
Orada şey var.
Ora boşluktan kaç, o boşluktan gitti arkadaşlar.
Yok.
Eksi.
Gitti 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 gitti. Bravo bana.
Doğru düzgün karakter al sen. Doğru düzgün karakter al.
Ben Lume e, Berry alacağım, Berry.
Oğlum ne birisi ya.
Berry güzel.
Sütü. Sütü al.
Su oğlum su alamaz. Ben şey alayım.
Hayır oğlum ya, ben zaten koltuk kasıyorum. Bak hadi düştük hadi. Biraz daha hızlı ol. Ya tamam hadi Nani ile oyna.
Nani, hayır Nani ile oynamıyor. Hayır, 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 hayır.
Ya oğlum başlamıyor.
Ya, Berry, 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 Berry. Aa. Lan Berry. Frank. Frank.
Ya Frank'le ölürsün de hadi gel gel. Tamam.
Berry alayım, Berry.
Ya hadi seç ya tamam.
Berry, Berry.
Onlar tanınmaz çağır.
Onda ondur kalaykon.
Oo bana. Meral bu arada kasabilir çünkü biz odamızdayız.
Evet kasabilir. Yani az önce kastı.
Ain't no valley low.
Berry.
Arkadaşlar bu arada yoruma yoruma kaç karakteriniz var Brawl Stars'ta yazabilirsiniz. Arkadaşlar Roblox videosu gelsin mi onu da söyleyin. Yani biz video fikirlerini sizden alıyoruz zaten.
Bak bana dalıyor. Ya gitsenize.
Aldım ben bir şey.
Bak şimdi.
Burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen onun unutmayın. Ben videoyu editlerken harbi yani ciddi söylüyorum çok uğraşıyorum. Egemen de yanımda arkadaşlar. Biz bu videoyu çekerken ayrı uğraşıyoruz. Bir de arkadaşlar bunu bir de editliyoruz yani. Lütfen kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız ve yoruma yoruma karakter sayınızı yazarsanız çok seviniriz. Şimdiden teşekkür ederiz arkadaşlar. Emeklerimizin karşılığını biz almak istiyoruz sadece. Gel gel. Ultim var, bana salsana, görev var, görev var. Onu bana sal.
Tamam aldım. Arkadaşlar aldık.
beş yüz oldu mu benim kod? Evet oldu beş.
Ve arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir de bugün yedi yüz yedi bin kupa oldum.
Ve kredi kredi. Mortis alıyoruz. E, Mortis alamıyorum. Sa bak abi ee, oh, beş yüz beş yüz verirse çok iyi olur.
Bera ben de Crow alacağım hadi. Hazır ver. Hadi tamam. Hazır ver. Lan bekle sakın.
Ee,
Ne hastanesin ya?
lan ne savaş topu?
Ne oluyor?
Beriyle ben güzel oynuyorum. Baba prellik kardeş.
Boş yapma.
Sen boş yapma lan.
Kaç dakika oldu?
Bu, bu arada arkadaşlar e, bu maç bitince
Aa, harita değiştirilmiş. O yüzden giremiyormuşuz oğlum.
arkadaşlar bu maç bitince sana e, size yani Bro, pa, Brawl Pass'ı gösterebilirim istiyorsanız. Hatta göstereyim.
O benden daha uzak duruyor.
Ben onu alırım.
Hayır Ego dondum. Kaç kaç. Ego bak gitme.
Oynayabiliyorum. Aslında sen botsun.
Aynen kaç.
Oğlum ne o zaman şimdi öldün?
Senin zaten bir tane bir K'lık olan şeyin var. Dog vardı bak git. Ha bak dog gördün mü? Chester.
O Chester mi? Şey, e, Dog mu?
Ben sana Yapma diyorum da beni dinleyen. Tamam ikiye kaldık, ikiye kaldık.
Chester seni öldürdü. Bak ben ona bir geldi. Bak ya ne yaptın ya? Al işte.
Ne ikinci olduk hocam?
Niye duvarı böldün?
Duvarın böldüm mü? İlk önce Türkçe konuş kardeşim.
Duvarı işte arkadaşlar bakın böyle Brawl Pass.
Arkadaşlar içeri gideceğiz. Bir dakika. Bir dakika içeri gireceğiz.
Evet arkadaşlar işte Brawl dur dur Brawl Pass.
Hadi hazır ver hazır.
Brawl Pass'ta şu Brawl Pass'ın arkasına tıklayınca işte bu şöyle savaşçılar var.
Ya tamam.
Alabiliyorsun.
<laughs> Ego tamam.
Bir de böyle kostüm şey var. Brawl Pass'ta böyle.
Ego. Tamam.
Neyse başlayalım. Dur ya ben bununla oynayayım.
Ya oğlum. Ego sakin.
Aa.
Buraya, buraya sansür koyabilirim çünkü mezara dönüştüm. Bu videoyu yarın atarız.
Aslında ben Spino.
Arkadaşlar bu videoyu ya yarın atarsak yani biz bu videoyu dün çekmişiz demektir. Çünkü arkadaşlar biz zaten bugün video attık. Videomuz düştü hatta şu an üç izlenme buldu.
Dur hatta ben ölebiliriz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Bizim videomuz arkadaşlar
Ölebiliriz. Beni bırakmıyor, beni bırakmıyor. Sen beni bırakmazsan ben de seni bırakmam kardeş.
Arkadaşlar bu arada teşekkür ederiz. Videomuz bir sürü bir like ve bir sürü izlenme almış.
Edgar geliyor, Edgar geliyor.
Değil mi?
Ya niye kasıyor? Kasma, kasma.
Bekle.
Arkadaşlar kastı. Kastı için öldüm. Abi o Edgar seni alır. Alamadım.
Alamam. Gel lan gel ya.
Gel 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 gel.
Beyler bunlar birbirine iki dakika. Hemen şunlara şöyle bir dahil olalım.
Dahil mi Boruto?
Beyler yani Baba Piro olduğumuz için hemen alıyoruz.
Evet.
Hazır ver direkt başla. Lan oğlum bak çıkma çıkma direkt başla. altı yüz yap olur muyum lan bugün? Hazır ver direkt. Hadi. Oğlum bak bakma bir şey.
Bak karakterler alacağım.
Hadi. Yok yok. Grif al tamam. Grif grif. Sen Grif'le çok iyi oynuyorsun.
dokuz dakika olmuş.
Oha. Oğlum ben dokuz dakikayı nasıl editleyeyim?
Oğlum editlersin. Abartma adamlar beş e, elli dakika editliyor. Hayır lan nereden çıktı? Edgar. Edgar orada bak. Alırsın. Abi sen ona bulaşma. Edgar al. Edgar yandın sen. Do bak bana da bırak, bana da bırak.
Edgar'cığım.
Al.
Ha oğlum ha bıraktım mı sana ya? Dal şunun anasını öleceğim. Ego. A, onu alamazsan seni döverim. Ego mal mısın adamın canı zaten. Ego. Ego. <laughs>
Oluyor lan sen?
Ben seninle bir daha video çek çekmem he.
Oğlum neydi? Aa, adam bir şeyler, adam bir şeye dönüşüyor.
Ne yapsam arkadaşlar? altı yüz yapıp öyle mi devam etsek lan? He?
E, belki olur. Orasını ben bilemem. Oğlum sende Brock varsa bende de Brock var.
Ego.
Aldım bak git.
Sıkıntı.
Gelsen bakayım. Gel.
Ben bir takım sildim bu arada oyundan. Kalıcı ban yedi. Ölme bak.
Ölmüyorum.
Ölmüyorum. Ah ah ah.
Kaçamadı elimden Brock.
Edgar'ı gördüm.
Brock. Ben de şöyle alalım. Tara gördüm ben.
Orada birinci Dünya Savaşı var. Bekle geldim. Ben şimdi burayı temizleyeceğim arkadaşlar. Şuraya direkt attım onu. Aldım.
Brock'u ben sıkıştırdım ben.
Burada Ego üstüne Edgar atlayacak.
Ben Tara'yı alırım.
Aldım.
Aldım.
Gel. Son takım şurada.
Evet.
Evet. Ben attım.
Burada
Ultiyi bastım. Sonra Edgar geldi. Üstümüze atladı. Ben
aldım.
ceza yemem. Abiler tanır tanımaz kaçarım. Oo, beni hiç biliyorum ha.
Oğlum niye bize hep dokuz veriyor lan?
Çünkü birinci olduk. Ben kulübe gelirsem tüm sarışınlarım. Altımda Volkswagen be. Herkesi getirdim. Oo tertemiz be. Selamlar Esentepe. Altımda iş son. <laughs>
Adam.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve beğenin ve like atın.
Bu videoyu izliyoruz herhalde. Arkadaşlar bu arada bizim attığımız dün attığımız iki video bir sürü izlenme almış ve be, bir beğeni almış. Çok teşekkürler bu arada. Değil mi Ego?
Ay, Grif aldı beni. İşte. Ölmeyiz. Hırs.
Ölme.
İnternet çekme hayda. O zaman ben ölürüm.
Benim internetim iyi oğlum, seninki çekmiyor.
Oğlum sana bağlanayım. O zaman.
Bana niye? Ulti basacak.
Ya. Allah'tan ölmedin diyecektim. Ölebiliriz. bin beş yüz elli can.
Ego hızlı doğman lazım.
altı, beş, dört doğuyorum. Bak doğdum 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 doğdum.
Hadi hızlı gel. Ego ben öldüm hadi. Alırsın onu. Kaç Ego kaç. O seni Fenk alır. Fenk alır kaç. Ya kaç. Tamam iyiyiz beyler, rahat olun.
Kaçıyorum. dört çık.
Artı verdi. Bak çık. E niye çıkıyorsun? Sende çıkma hastalığı mı var çocuğum?
Neyse ben bunu beş yüz otuzda bırakacağım. Yoksa biz eksi yemeye devam edeceğiz. Ben arkadaşlar sütü alacağım.
Evet.
Sütünün kostümü var mı bende? Yok.
Ben de
Hadi. Oğlum sen koltukla. Hadi.
kostüm taktım arkadaşlar.
Gel şuraya, internetin az daha çeksin. Kanala abone olun ve bildirimleri açın.
Ve bunu kaç kere söyleyeceğim?
otuz bir.
Ya oğlum bak. <laughs> Öldük arkadaşlar.
Böyle sesler çıkarma. İzleyiciler rahatsız olur yoksa.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
<laughs> Ratata kılıcı keskin balta.
Bak. Bunu aldım. Bunu daldım. Bunu aldım. Arkadaşlar izleyin. Ceza yanar. Oha öldü. <laughs> Abiler dönür tanımaz kapıların. Aldın onu.
Bombardino bombardino.
Ultini bak boşa kullanırsan seni döverim çocuk. Ultini bir, birisinin üzerine tut kullan ama tuttur.
Bak ben şunu alacağım. Aha.
Ultin de olacak. Niye kaçıyor?
Ya bu geldi, bu geldi.
O bu mu? <laughs>
Bu Brock. Sıkıntı kardeş.
Ulan
Sıkıntı kardeş.
Meral ben ulti. Ego ben gittim gitmedim.
Ben öldürdüm.
U değil V dönüş yap.
A- adamlar şurada.
Ulti kasayım Rosa'yla. Bekle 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 bekle. Ulti kasacağım Rosa'yla. Bekle. Lan dalma dalma.
Bak sen bunu öldür. Sen bunu öldür.
Bekle benim. Sal bana sal bana sal. Salsana oğlum bak sal diyorum sana.
Bak öleceksin bak.
Ya oğlum sal diyorum.
Ulti da daha neyine kasan ulti zaten.
Allah.
Başla. Bu zaten mega kutu açtık kaldı yolla. Leon bak senle çıkardık. Strawberry. Elefantini. Drago Macamelore. Lil. Yeni Leon.
Arkadaşlar kameramızdan çekelim mi?
Ee, ben
Yorumlara onu da yazın.
ee, siz söyleyin.
Bekle. Ulti kasacağım.
Evet. Arkadaşlar ben şimdilik açayım.
Ya ben Stu'nun en çok neyini seviyorum biliyor musun? Adama bir kere vurduğunda direkt ultinin oluyor yani. Ben çok seviyorum bir de ultini.
Arkadaşlar Frank geldi. Frank.
O Frank mi? Özürlü çocuğum mu?
Ya oğlum. Söyleyemiyorum işte. Aa, aldım ben.
Vay. Hı, sen kimsin?
Dur arkadaşlar ben kapattım.
<laughs> Şimdi kapat.
Ee, kendimi gösterme. Bak ben
Sal, bana sal bak bana sal bana sal.
al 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 al. Tırr.
Kaçma bak.
Seni yerim lan diye. Bir daha başla. Deli gibi kupa kasıyoruz şu an.
Abi üç. E, dokuz artı dokuz artı dokuz artı eşittir kaç yapar?
Kaç dakika oldu? Son maça.
Evet, bir dokuz daha alırsak işimiz bitti. Kenji gelmiş.
Beyler Spike gelmiş.
Fenk gelmiş.
İyi yeneriz yeneriz. Ezikler zaten. Direkt ortaya dal. Ulti doluyor zaten.
Ben şey
Aldım ben bir tane burada.
ben de bir tane alacağım, buradan aldım.
Kenji'yi alıyorum ben. Tamam mı? Kenji gitti Ego. Ego Kenji gitti.
Ben de aldım bunları.
Kenji gitti.
Fenk var. Fenk var. Aldım ben Fenk'i.
Adamsın. Kenji de gitti.
Spike var, Spike var, Spike var, Spike var.
Oha! Maç kaç saniye sürdü lan?
elli saniye sürür. Spike yanlış bir şey yaptım.
Alsana.
Spike'ı ben alırım.
Salsana. Kolta kolt olmasın, adaletsizlik olur.
Kotla kot adam.
Ulti kasacağım bekle. Oğlum sen naneyi yedin ama.
Baba Price. Çık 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 çık.
Mama Piro.
Kaç kupa? otuz kupa.
otuz dokuz kupa. Bana otuz dokuz kupa verdi Allah.
Oğlum sen çünkü birazcık kaynadın. İlk.
Arkadaşlar Baba Piro yani bin sekiz. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşme, görüşmek üzere.
Bye.